Sırada Adform oturumumuz var. Adform e, Country Manager Cem Eroğlu'nu hazırsa ekrana davet etmek isterim. Teknoloji yönetiminde reklam verenin empatisi sunumunu bizlerle paylaşacak. Selamlar Cem, hoş geldin.
Selamlar Ömür, hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim çok mersi. Biraz sarkmamız var ama herkes anlayışla karşıladı diye ümit ediyorum. Çok güzel gidiyor çünkü paylaşımlar harika. Ee, teknoloji yönetiminde reklam verenin empatisini dinleyeceğiz senden. Heyecanla bekliyoruz sunumunu. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Ee, ekran paylaşımı kısmında ikinci ekrana geçmeye çalışıyorum ama e, teyit edebilirsen çok sevinirim.
Ee, şu an ekran gayet güzel görünüyor Cem.
Süper. Şu an düşmedim umarım.
Gayet iyi devam edebilirsin. Gayet iyi devam edebilirsin.
Teşekkürler. Çok pardon, küçük bir... Evet. Selamlar herkese. Cem Eroğlu ben. Adform Türkiye, e, Orta Doğu ve Afrika pazarlarından sorumluyum. E, yedinci senemiz Adform Türkiye. E, benim de yaklaşık iki bin yedi yılından beri reklam teknoloji endüstrisinde oldukça e, bir zaman birikimim var. Bu süre esnasında da birçok teknolojinin evrimine veya reklam verenlerin değişimine, mecraların reklam veren olması veya reklam verenlerin mecra olması gibi birçok farklı deneyime e, tanıklık etme fırsatım oldu. E, sanırım bunların arasında e, en renklisi, en keyiflisi perakende medya. E, bugünkü konumuz olduğu için söylemiyorum. İçinde gerçekten e, ticaretin dışında yaratıcılık, yaratıcılığın dışında en önemli olan kısım empatinin e, varlığı söz konusu. Buradaki empatiden de bugünkü e, temamın da e, temelinde reklam verenin bir mecraya, reklam verenin bir teknoloji şirketine, reklam verenin diğer reklam verenlere empatisi üzerine. E, hepimizin bildiği Walmart örneği var. Bugün de çok defa dinledik, çok değerli meslektaşlarımdan. E, iştah kabartıcı e, ve yatırımı teşvikleyici bir örnek. Öte yandan e, atladığımız, belki görmediğimiz bir başlık da dünyanın en gelişmiş pazarının Reklam endüstrisinin neredeyse yarısının, hacminin yarısının olduğu bir pazardaki büyük yatırımlar, büyük bütçelerin doğrultusunda e, gerçekleştirilen altyapılar sayesinde bu hacimler gerçekleşiyor. Biz biraz da kendi bölgemize, kendi pazarımıza, tabii kendi pazarımızdan dışarıya da yoğunlaşmaya baktığımızda biraz da e, kendi kabuğumuzda e, farklı şekilde yorumlayabiliriz perakende medyayı. Nedir? E, en başta haliyle perakende şirketinin, aslında benim biraz da e, odaklanmak istediğim reklam verenin güçlü bir data, güçlü bir altyapı ve bunun karşılığında yeterince tekil ve gösterime sahip olması sonrasında kendini bir mecraya çevirmesi ve diğer reklam verenlere fayda sağlaması üzerine kurulu bir ekosistem. Bunun tabii başlı e, isimleri e, Amerika pazarındaki bilindik oyuncular e, ve tabii kendi pazarımızda da bu işi e, çok güzel bir şekilde yürüten, e, altyapı yatırımları yapan ve birlikte çalışma fırsatı da yakaladığımız büyük oyuncular. E, başlı başına e, yeni bir ürün değil, aslında e, geçmişe döndüğümüzde e, insertlerle, e, marka ortaklıklarıyla, hatta perakendenin mağazasındaki girişteki ekranlarda veya promosyonlarda aslında biz uzun zamandan beri e, perakende medya dünyasının içerisinde tüketiciler olarak dolaşıyoruz. Çevrim dışı olan mağazalara girdiğimizde karşımıza çıkan belki bir promosyon ürün veya oradaki saha satışını yapan e, ekip arkadaşlarımızın e, bizi yönlendirmeleri veya rafların dizilimine kadar aslında biz bu perakende dünyasındaki e, medyayı, iç medyayı uzun zamandan beri e, tüketiciler olarak görüyoruz. O rafların dizilimindeki e, e, hesaplamalardan tutun, e, içer, e, içeri giriş, çıkış, zamanlama, sıcaklık haritası ve birçok alanda e, adım adım teknolojinin ilerlemesiyle raporlanabilir bütün başlıklarda dahil. Biz bu ekosistemi yorumlarken biraz da e, güçlü örnekleri e, kopyalama, güçlü örnekleri birebir aynı şekilde alma üzerine değil de aslında sevgili Kına burada çok güzel bir yorumda bulundu. Ee, daha başlı uca tüketicinin yol haritasında mümkün olduğunca dokunabildiğimiz her bir alanı ya aktive etme ya da raporlayabilme üzerine düşünüyor olmamız gerekiyor.
Bir diğeri de bütçe alokasyonlarının daha çok nerelere yoğunlaştığı ve nerelerden alınması üzerine. Biz burada e, perakende medyanın daha çok e, bütçesinin e, bütçeyi çektiği alanın e, arama motoru veya sosyal medya gibi e, daha böyle nokta atış veri üzerine veya kayıtlı olan veriler üzerine e, gelir elde eden kanallardan çıkarıldığını düşünüyoruz ve o aslında bir o kadar da görüyoruz. Pazarlama müdürlerinin dışında kategori müdürleri de ürünlerini dahi satmak için ve bunun satışına da bir o kadar kendi yatırım dönüşlerini raporlayabilmek için perakende dünyayı kullanıyor. Ve yine e, meslektaşlarım bundan bahsetti. Bu sadece e, süpermarket zinciri veya bir dikeyde değil, hastaneler, turizm şirketleri, havayolu şirketleri veya birçok farklı oyuncu da bu pazardan faydalanıyor olacak. Ama bu pazardan faydalanıyor, faydalanıyor olurken bizim kendi içimizde birbirimizle rekabet etmememiz adına biraz daha odaklanmamız gereken reklam verenin gözünden yoğun yüzdelerin gittiği kanallardan bütçelerin çekilmesi ve e, bu kanalların e, satışını gerçekleştirirken kendi taraflarında arka taraftaki teknolojinin metodolojisinin ne olduğunu anlamak ve bu sayede o empatiyi sadece diğer reklam verenler için değil, o empatiyi aynı anda bu rakip ama aynı anda e, iş ortağı olarak konumladığımız platformlardan da o bütçelerin nasıl çekilmesi üzerine gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada empati sadece e, satış yapana değil, aynı anda teknolojinin sahibine karşının e, sahibine karşılık olması gerektiğini de düşünüyoruz. Dünya genelinde ve bölgesel olarak birçok başarılı örnekler var. E, bildiğimiz e, Tesco veya e, pazarımızdan yine e, yine Avrupa genelinde Migros veya eBay, Matas, her birinin kendine e, dönük, kendi e, ekosistemlerine uyumlu bir e, satış ve e, altyapı metodolojisi var. Sponsor reklamlar ile başlayıp daha sonra sayfa içerisinde farklı reklamların e, oluşturulması, mağaza içi ekranlar veya var ise kendine ait bir televizyon içeriği ve buradaki sponsor içerikler.
Verinin ve tekilin daha çok çarpım tablosunda gösterime dönebilmesi için offsite dediğimiz o tekil kullanıcının dışarıda yeniden hedeflenebilmesi, raporlanabilmesi veya sadece medya satın alma, medya envanteri üzerine kurulu değil, e, raporlar üzerinden de etkileşime geçilmesi reklam veren. Hatta perakende medyanın bir anda ölçümleme e, mekanizması haline gelmesi de örnekler içerisinde bulunuyor. Canlı bir örnek vereyim. Ee, çalıştığınız perakende şirketinden eğer yeterince güçlü bir altyapı kurulumu varsa, e, bunun içerisinde iyi bir ad server, iyi bir D M P. Sizler yaptığınız yayının perakende e, kesişim kümesindeki karşılığını da raporlayabilir ve videonuzu izleyenler, satın almanızı yapanlar, tüketici yolculuğunuzdaki ilk adım veya son adım sürecindeki bütün bu e, yol haritasındaki kesişim kümesini perakende tarafından da raporlayabilirsiniz. Bir medya satın almasına henüz adım atmadan. Sayfanıza gelen kullanıcıların perakende data karşılığını raporlayabilirsiniz. Sayfama birileri geliyor. Bir tool kullanıyorum. Oradan da cinsiyet, yaş vesaire görebiliyorum. Ancak bu kullanıcıların tüketim davranışları ne? Ben bunu deterministik bazda anlamak istiyorum. Ve en önemlisi regülasyonlar çerçevesinde veri gizliliğiyle bir e, kurumdan kuruma anlaşmalarla ve kendime ait bir birinci parti dünyada bu ekosistemi gerçekleştirmek istiyorum dediğiniz anda bizim gibi teknoloji şirketleri devreye giriyor. Sadece perakende değil, aynı anda reklam verenin, mecranın veya entegre kanalların buradaki hem kurulumu hem e, aktivasyonu hem de sonucun raporlanması sürecindeki hedef K P I'lerin belirlenmesine kadar ki birçok süreçte ekip arkadaşlarım burada devreye giriyor. Burada neyden bahsediyoruz? Aslında e, Adform gözüyle baktığımda e, burayı temsil etmiyor olsaydım da belki büyük bir ihtimalle burayı yine e, bu tarz bir slaydı gösteriyor olurdum. Çünkü aynı anda mecralara, aynı anda reklam verenlere ve ajanslara hizmet verebilen bir e, teknoloji şirketi perakendenin satışından raporlamasına kadar, reklam verene sunumundan reklam verenin ihtiyacının analizine kadar ki bir ton süreçte aslında e, Adform burada ürünlerini e, pazara sunduğu esnada üç yüz altmış derece bakış açısı sayesinde perakendeye de, perakende medyanın müşterilerine de aynı hizmeti e, daha iyi e, e, kullanabilmesi için ürün bazında, servis bazında sunabiliyor.
Ee, kendi yorumumu da ayrıca eklemek istiyorum. Perakende medya e, bir e, reklam veren çatısı altında doğduğundan dolayı genel olarak en iyi kurulum kendi reklam verenin de en iyi mecrası haline gelebildiği durumda. Yani aslında A şirketi perakende medya e, yatırımına karar verdiğinde ve bu A B şirketi haline geldiğinde A B şirketinin, yani perakende mecrasının en iyi müşterisinin A şirketi olması gerekiyor. Hem kendi kitlesini daha iyi analiz edebilmesi, daha iyi oynayabilmesi, daha kreatif çözümler oluşturabilmesi, hem de maliyet avantajlarını kendi reklam vereni özelinde sağlarken aynı anda gittiği pazardaki reklam verenlere de benzer maliyet avantajlarını sağlayabilmesi için bir garantörünün, o garantörünün de e, büyük oranda kendi grup içerisindeki marka veya markalardan oluşması gerekiyor. Dolayısıyla iki taraf bir arada hem pazarlama hem satış ekipleri yapılan yatırıma göre belki bir arayüz, belki birden fazla arayüz, çözüme göre ortak paydada buluşabilir ve reklam veren mecra gözünden, teknoloji yatırımı yapan bir mecra gözünden analiz yaparken perakende medya da kendisine en fazla empatisini yaparak kendi reklam vereni rasyonalize ederek, ikna ederek pazardaki diğer reklam verenleri de bu örneklerle gidiyor olacaktır. Zira bu örnekleri de zaten Türkiye'de de fazlasıyla gördük. Ee, bizim burada yine artımız ne oluyor? Ee, D S P, Ad Server, D M P, Ad, e, Mecra Ad Server'ı, Dinamik Creative Optimizasyonu gibi aslında AdTech dünyasındaki bütün başlıklara e, hitap edebildiğimiz e, ürünleri sunarken aynen bunu içselleştirip, lokalize edip lokal partnerler doğrultusunda büyümeyi de e, perakende medya şirketlerine sağlıyoruz. Burada hatırlarsanız e, bugün yine meslektaşlarımdan birisi açık havada yaptığı çalışmalardan bahsetti ve sevgili Kına bu alanda e, verisini kullanıp alternatif kanallardan faydalanma konusunda da e, Türkiye pazarında da gerçekten e, vizyon geliştirme e, açısından bizlere çok çok fayda sağladı. Biz Türkiye'de ne yapıyoruz? Bildiğiniz üzere Connected T V'de pazar lideriyiz. Bir pazar lideri, çözüm ortağımız, iş ortağımız T V Extra ile birlikte çalışıyoruz ve e, o mecrayı aynı anda perakendeye de bağlamış bulun-, bulunmaktayız. Ya bu ne demek? Siz Connected T V dünyasından, T V Extra'dan benim satın alma yaptığınız esnada aynı anda perakende de sizin adınıza bu Connected T V dünyasından satın alma yapabilir ve kendi verisini birleştirebilir. Adform'un buradaki tek görevi ne? Verinin televizyonda çalışabileceği seviyede iyi bir I D eşleşmesini yapmış olmak ki bu zaten, e, var olan bir süreç ve sonrasında artık perakendenin data gücüyle televizyonun erişim ve ekran büyüklüğü gücünü bir araya getirerekten, e, pazarın büyümesine katkıda sağlamak. Ve dijital açık hava için de yine, e, aynı benzer örneği, e, paylaşmak istiyorum. Burada da erişimde ve ekran sayısında pazar lideri olarak, e, Türkiye'deki bu alanda pazar lideri olan programatik açık havadaki Dohist, e, iş ortağımızla birlikte perakende medya çözüm, e, çözümlerinde açık havanın da perakendeciler tarafından, e, hedeflenebilir, data ve hedeflenebilir ve burada reklam verenlere katma değerli gösterimler sağlanabilir üzerine, e, konumlandırdık. Ve şu anda, e, uzun zamandan beri Türkiye'de, e, faaliyette bulunduğumuz açık hava ve, e, internete bağlı televizyon, televizyonlar, Connected T V bir gelecek değil aslında geçmiş. Şu anda gelecek olarak eklediğimiz başlık daha çok datanın daha iyi hedeflenebilmesi, daha iyi anlamlandırılabilmesi, daha iyi raporlanabilmesi ve daha, e, yaratıcı örneklerle yine Türkiye'den çıkardığımız birçok büyük başarı, e, hikayelerini, e, dünya geneline, Avrupa'ya yaymak. Ee, yine perakende medyanın karşısındaki, e, zorluklardan birisi eğer kendi S S P'lerini, kendi envanterlerini kurma üzerine ise, e, burada envanteri doldurma ve mecralarla anlaşma süreci. Burada da az önce anlattığım kendi reklam veren grubunun garantör olması durumunda o mecranın dol-, e, envanterinin dol-, doldurulmasının dışında bir teknoloji şirketi dinamik kreatif, yeniden hedefleme, dinamik, e, e, yeniden hedefleme gibi, D C O gibi, standart satın almalar gibi kendindeki demand'in o alanlarda organik bir şekilde kullanılması gibi birçok alanda da destek sağlıyor oluyor. Dolayısıyla perakende mecralarla anlaştığında, e, mecraların bir alanını kapama veya sabit bir senelik bir anlaşma yaptığı takdirde gösterim bazında buradaki hedefinin içerisinde teknoloji şirketinin sağladığı katma fay-, e, e, katma değer envanterin doluluğunun dışında o envanteri nasıl doldurulacağına dair ürün teşviklerinde de bulunmak, bulunmak. Burada da yeniden hedefleme, dinamik yeniden hedefleme, D C O ve hatta daha iyi versiyonu, bunun hibrit versiyonu, e, bu reklam alanlarının doldurulmasını da bir o kadar da, e, daha sağlıklı hale getiriyor.
Ee, geleceğe de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Daha hızlandırarak bunu söylüyor olacağım. Ana başlıkları mümkün olduğunca tutmaya çalıştım. Yarının e, çerezlerin olmadığı, bugünün Firefox ve Safari'sinde çerezlerin zaten tutulmadığı dünyada veri üzerine e, konumlandırılmış perakende dünyasının, perakende medya dünyasının aynı anda geleceğin çerezsiz dünyasına da hazırlıklı olması gerekiyor. Zira e, envanterin tek platformda değil birden fazla platformda ve bunun içerisinde büyük oranda programatiğin de olması, beklentilerin yarının çerezsiz dünyasında o hedefli kitleleri farklı tarayıcılarda, Chrome'un da gelmesiyle birlikte Chrome'da da hedefleyebilmesi üzerine kurulu. Dolayısıyla bugünün rekabeti aslında yarının büyüyen perakende dünyasının e, teknoloji rekabeti üzerine kurulu. Ve şimdiden buna hazırlık yapan e, oyuncular, birlikte de çalıştığımız oyuncular, e, yarının liderliğini oynayan oyuncular olacak. Bunu son dakika farkına varıp e, bu durumda limitli sadece biz belli başlı platformlara aktarıyoruz diyen oyuncular da o platformların e, limiti doğrultusunda büyümeye devam ediyor olacak. E, perakende dünyasında başarı sağlamak, e, satış, pazarlama, aktivasyon, raporlama ve birçok dikeyde gerçekten bir orkestrasyon. Bunun içerisinde Adform gibi teknoloji şirketleri açık A P I'ler aracılığıyla isterse perakende şirketinin kendi arayüzlerini veya daha basitleştirilmiş arayüzlerini oluşturarak basit kampanya kurulumları üzerinden belki kendi işlerindeki reklam verenlere de bir arayüz üzerinden e, hedeflemek e, imkanı sağlaması üzerine kurulu olabilir. Bu A P I'ler aracılığıyla veya daha büyük oyunculara, F M C G'lere, e, ajanslara, diğer büyük reklam verenlere e, giderek e, hem pazarlama hem bilinirlik hem de satış bazındaki e, paydadan, pay, hacimden pay alma üzerine olabilir. Burada teknoloji şirketinin e, sorumluluğu mümkün olduğunca e, perakende dünyasındaki o oyuncunun ekosistemine adapte olabilmek ve adapte olurken de e, kendi şer koyduğu kurallar üzerinden ilerleme değil, teknolojinin getirdiği bağımsızlık, agnostik bakış açısıyla o e, oyuncunun ekosistemine birinci seviyede entegre ol-, olabilmektir. Ve burada da e, Dijital açık hava ekranlarında, mağaza içindeki ekranların e, programatiğe çevrilmesi olabilir. Kendi içinde, sayfa içerisinde reklamların sponsor ettiği reklamların çıktısı olabilir. Veya başta bahsettiğim gibi off-site dediğimiz dışarıdaki programatik dünyadaki e, gösterimler de olabilir. D M P üzerinden datanın toplanıp bunun üzerine orkestre edilmesi veya aklınıza gelecek ihtiyaç doğrultusunun teknoloji karşılığı olabilir. Bizim bu teknoloji karşılığını sağlayabilmemiz için en güzel ortamda, en doğru ortamda bizim gibi teknoloji şirketlerine gelirken perakende yatırımına karar veren grubun bizler nezdinde gerçekten başarılı bir empati yapabiliyor olması ve ihtiyacının ne olduğunu sıralı bir şekilde nereye gitmek istediğini paylaşabiliyor olması e, bizler adına çok değerli ve aynı anda bu sürecin de hızlı e, sonuçlanmasını da sağlıyor. Bugüne kadar da deneyimlediğimiz genel başlıklarda ne ihtiyacının ne olduğunu çok iyi bilen perakende şirketlerinin bizlerle bir araya gelmesiyle e, biz de bunu deneyimlemiş olduk. Yine önemli konulardan birisi ve son olarak bahsedeceğim önerilerden bir tanesi de e, tam kapsamlı platformların avantajlarının e, birden fazla platformu bir arada orkestre edebilmesinin üzerine olacak. Burada da e, kimi platformlar bizler gibi all-in-one solution sunuyor, kimileri daha böyle e, core, e, belli bir dikeyin üzerine e, ürün bazında, e, kimisi ise e, biraz daha customize edilerek, özelleştirilerek reklam verene özel e, ürün geliştirme üzerine kurulu. Ama e, gerek P W C veya gerek farklı oyuncuların yaptığı araştırmalarda e, bütün hizmetin sağlanabildiği bir partinin e, birden fazla parti üzerinde daha avantajlı olduğuna dair. Bununla ilgili de e, bu bizim e, ne kendi sunumlarımız içerisinde var olan başlıklar ne de satış noktalarımız içerisinde var. Tamamıyla P W C gibi bağımsız kurumların çıktıları üzerinden yorumluyorum. O yüzden çok buraya detaya inmek istemedim. Ee, yine e, toplamak gerekirse e, KOBİ'ler, reklam verenler, büyük reklam verenler e, ve e, satış evleri de dahil olmak üzere perakende dünyasının gidebileceği e, ve geliştirebileceği e, çok büyük e, faydalar var. Satış evlerine ürünleri böl-, bölüştürüp ürün bazında onların satışını sağlayabilmesinden tut, kendi satış ekiplerini kurup e, pazara, e, pazara git, e, gitme e, stratejisini bunun üzerine kur-, e, kurmasına kadar ve dijitalize edilmiş bütün kanallar içerisinde de app'ten tutun web'e kadar, televizyondan tutun açık hava ekranlarına kadar ki bütün kanallarda ne kadar bir aktivasyon söz konusu ise Reklam verenlerin karşılığında da o kadar e, evet cevabının e, alma ihtimali de aynı seviyede söz konusu. E, bahsettiğimiz ve süreyi de çok e, ilerletmek istemediğim için sunum esna, sunumu paylaştıktan sonra göreceksiniz benzer başlıkların aslında farklı cümlelerle e, açıklanması. Benim biraz daha son odaklanmak istediğim clean room'lar dediğimiz reklam verenlerin verilerini artık biraz daha hibrit ve e, anonimize ettikleri ve I D eşleşmeleriyle, cookie eşleşmeleriyle farklı platformlara aktardıkları süreçler üzerine. Yarın bir gün biz neleri görüyor olacağız? Clean room'lar dediğimiz bu data warehouse'ların datanın tutulup ama dışarıya deterministik olarak değil anonim olarak aktarılabildiği ve böylelikle tüketici gizliliğinin de bir kez daha ispatlanaraktan medya aktivasyonlarında deterministik datadan deterministiğe değil, anonim datadan anonime geçildiği ve aktive edildiği noktalar olacak. Umarım bunu da Türkiye pazarında daha fazla görüyor oluruz. Teşekkür ederim.
Cem, çok teşekkür ediyoruz harika sunumun için. Ee, sabahtan, e, yani daha doğrusu öğlenden beri, e, ikiden beri, iki buçuktan beri e, dinlediğimiz bütün e, bu sunumların ışığında birazdan bir panelimiz olacak. Bunların hepsi enine boyuna konuşulacak. Şimdi senden sonra bu panelistlerimizi davet etmek için, e, ekrana davet etmek için kendilerini tanıtacağım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ömür, ben teşekkür ederim. E, jet lag devam ediyor bende. E, umarım e, güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir. Paneli de e, dört gözle bekliyor olacağız. Teşekkürler.
Ellerine sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.